Kabe günümüzde küp şeklinde bir görünüm arz etmektedir. Acaba pek çok altın oran bağıntısının bulunduğu bu kutsal yapının kendisi neden bu orana uymayan yaklaşık bir küp şeklinde inşa ettirilmiştir? Cevap, tarihin gizemli sayfalarında saklıdır. Hz. İbrahim ve oğlu İsmail, Kabe'nin ilk insandan bu yana var olan temellerini bulup Allah'ın emriyle yükseltmişti. Fakat bu temeller günümüzdekinden farklı büyüklükteydi. Hatim ismi verilen yarım daire şeklindeki kısım aslında Kabe'nin içindeydi fakat Hazreti Muhammed'e peygamberlik gelmeden 5 yıl evvel yapılan tadilatında malzeme yetmediği için Hatim adı verilen kısım dışarıda bırakılmış ve Kabe küp şeklinde inşa edilmişti. Olması gerektiği gibi Hatim bölgesini içine alacak şekilde Kabe'nin temelleri dikdörtgen içine alınırsa yaklaşık 13.1 metre genişlik, 21.2 metre uzunluk çıkar ki bu iki uzunluğun birbirine oranı 1,618'dir. Yani Kabe belki de meleklere kadar uzanan ilk inşasında altın orana göre yapılmıştır. Ayrıca 13 ve 21 Fibonacci dizisindeki iki ardışık sayıdır. Bu durumu doğrular nitelikte Ezraki'nin rivayet ettiği hadis-i şerife göre Hz. İbrahim ve oğlu Hz. İsmail'in yaptığı binanın duvarlarını harçsız olarak üst üste konulan taşlarla örülmüştü ve en uzun duvarı yaklaşık 32 zira, en kısa duvarı ise 20 zira uzunluğundaydı. Bu rivayet esas alındığında da 32 ziranın 20 ziraya olan oranı yine altın oranı ifade edecektir. Peki yaratıcı neden Kabe'nin bir kısmının yıkılmasını sağlamış ve serbest bir giriş çıkışı olacak şekilde tarihi yönlendirmişti? Araplar sadece soylu ve zenginlerin Kabe'nin içine girmesine izin veriyor ve fakir halk Kabe'nin içinde ibadet etmekten men ediliyordu. Fakat günümüzde Hatim isimli kısımda dileyen herkes rahatça ibadet ederek Kabe'nin içinde namaz kılma şerefine erebilmektedir. Kabe'nin koordinatlardaki enlem değeri 21 derece 25 dakikadır. Kur'an'da Kabe'den bahseden ilk ayet, 2. Sure 125. ayettir. Bu matematiksel uyum basit bir tesadüf olabilir mi? Kur'an'da 114 sıra numarası ve 286 ayet numarasına kadar yükselen rakamlar içerisinden Kabe'den ilk bahsedilen yerde bu rakamların yan yana gelebilme ihtimali 100 binde bire yakındır. 2. Sure 125. ayet. Hani biz Kabe'yi insanlara toplantı ve güven yeri kılmıştık. Koordinatların virgülden sonraki kısmı dakika cinsinden ifade edilebildiği gibi yüzdelik kesir cinsinden de ifade edilebilir. Gelebilecek itirazlar açısından Kabe koordinatlarını 21'e 42 derece yüzdelik kesir cinsine çevirerek kıble noktası olan Kabe'yi incelediğimizde şu ayetle karşılaşırız. 2. Sure 142. ayet. Bir takım kendini bilmez insanlar, onları yönelmekte oldukları kıbleden çevirerek Kabe'ye yönelten nedir diyecekler. De ki, doğuda, batıda Allah'ındır. Allah dilediği kimseyi doğru yola iletir. Yani her ne şekilde bakarsak bakalım, ayetlerde Kabe'ye bir işaret görülmektedir ki bu ancak her şeyi bilen Allah'ın ilmiyle olabilir.
Zirve Haber. Gündemi zirveden takip edin.